Hepinize selam. Burada benim evim var. Bu e, İsmail'in evi, şu İsmail'in. Yeşil olan İsmail'in evi. O kadar da güzel ki. Bak benim evim iki katta, onunki üç katta, Osman'ınki bir katta. En küçük olan çok güzel. Evi göstereyim. Her videoda görüyorsunuz. Ama önceki videolarımda başka Minecraft oynamıştım. Onda gözükmüyor. Arkadaşlar şimdi bakın. Bir tane yatak var. Ben uyuyorum şu an. Şimdi ben uyuyayım. Bak o yakan e, ben videolara on iki on iki Haziran'da nerede gideriz? Biz Temmuz'da gideceğiz arkadaşlar. Ee, annem söyledi ki Temmuz'da gideceğiz. Ben yanlış söyledim. Temmuz'un kaçında gideriz, birinde gideriz en, en azından. Temmuz'un birinde gideceğiz herhalde. Orada da arkadaşlarımla video, videolar çekiyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Bak bu parfüm beş bin dolar, öyle videom var, izlemeyi unutmayın. Lan! <gasps> Nasıl çıkacağım? Neyse. Kendimi öldürerek çıkar. Abi. Görmüyorum abi. Abi çok karanlık. Nasıl çıkacağım? Haberim yok lan. Ah. Çıkamıyorum. Bakalım. Şurada kendimi öldürecek bir yaratık vardır. Var. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bakın arkadaşlar ben şuradan girdim. Nasılmış? Nasıl girdim abi? Abi madene nasıl düştüm lan? Osman atlayacak mı? Gerçek düştüm ha. Öyle yalan falan yok. Yemek yiyeyim. Çok az oldu. Ne yapacağız? Neyse. Bak çıktı. Müzik yeri. Arabada gaz pedal. Ya da dört kat olsun. Neyse. Katım oyun. Katım olsun abi. O zaman ne yapacağız?
Arkadaşlar otuz abone olmuşuz. Ne zaman dört milyon olacağız haberimiz yok. dört milyon olduğumuzda kanallarımıza abone olun. Bak valla. Kalın. Bak valla size de abone olurum bak. Gerçekten size de abone olurum. Bak size abone olmamı istiyorsanız dört milyon abone olun. Herkes videoyu like atsın, beğen, e, abone olsun ve sizin kanalda abone. Bak arkadaşlar, ben abone olmazsam benim adım Sami değil. Bak havuzum var. Uy! Ben bir Osman'ın evine gireyim ya. Arkadaşlar biz, biz fakir değiliz. Sadece karakterimiz böyle. Biz bu karakteri sevdik. Öyle aldık işte. Bak, biz fakir değiliz abi. Diğer fakirler e, bu kıyafetleri giyiyor. Abi sakalımız var. Ne var ya? Biz yaşımızı birleştiğimizde çok büyük olmuyoruz mu? İsmail, Sami, Osman. Osman en büyüğü. Bak. Kaç yaşında söyleyeyim? on bir. Ben sekiz, İsmail de sekiz. sekize sekize topla kaç yapar? on dört. on altı yapar. on altıya on ekle. Kaç yapar lan? İşte yirmi altı yapar. Ay yirmi yedi yapar. İşte böyle. Sakalımız çıktı. Allah. Domuz. Bak domuzu görsem. Domuz. Minecraft ama maviye dokunmam yasak yaparım. İstedi, istediğinizi yaparım. İstediğiniz bir bölüm yaparım. E, ölme bölümü yaparım. E, fakir zengin bölümü yaparım abi. İstediğinizi yaparım. Bir tek ben yapabilirim ha. Bak kuzenim de bu uygulama var ama silmiş. Neden sildi anlamıyorum. İleride. Bak ben parmağımı yok etmişim. Kuzenim e, başkası sanmış, mal demiş. Sonra benim elimde anlaşılmıyor mu abi? Benim elim böyle. Normal el. Arkadaşlar ben üst kata çıkmak için e, bir şey yapacağım. Görüşürüz. Çıktım. Çıktım. Yes.
Sana söylemeyeceğim. Siz yaparsınız belki. Ben buradan atlayayım ya. Atla diyorsunuz. Atlama diyorsunuz atla. Minecraft ama yalan söylemediğimi yapabilirim. Yapabilirim. İste, isteyenler istediğiniz her şeyi yapsın. Burayı kurduk bir kapı. Burayı kırarız. Buraya bir inekler koyarız. İnek maden değil mi? Yok. Tabii. Esin ablamın değil mi? Esin ablamın korkmasına geçsin. Ne yapalım? Arkadaşlar peki bir Temmuz diyoruz. Bir Temmuz bir video çekeceğiz. Ve kurban videosu çekeceğiz. Kurban kesimizi göstereceğiz. Bu bak bakın arkadaşlar, kendimi attım. Benim sistemim biraz dinleneyim abi, ne olacak? Arkadaşlar yemeğimi yiyeyim, video biter. Bak Minecraft olacak değil. Koy. Bitti arkadaşlar, görüşürüz.